Sevgili izleyiciler merhaba. Bugünkü konuğumuz marka danışmanı Bedriye Baltacı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki Nesrin Hanım. Ee, Bedriye Baltacı, İstanbul'da yaşıyorum. yetmiş dört doğumluyum. Aslen Sivaslıyım. Ee, bayan giyim üzerine bir markada, e, yöneticilik yapıyorum. Ee, bununla, e, yetinmeyip network marketing'de marka danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda yeni yeni e-ticarete atıldım. Ee, Anadolu Üniversitesi Perakende Satış ve Mağaza Yönetimi mezunuyum. Şu anda da marka iletişimi okuyorum. Ee, Ay Işığı Koçluk Danışmanlık, e, şirketinden Kamer Anıl Hanım'dan N L P ve teknik, e, temel koçluk eğitimleri aldım. Ee, ödüllü eğitmen olan Ümit İnker Bey'den, e, satış ve iletişim üzerine birçok eğitim aldım. E, bu şekilde eğitimlerle, e, hayatımı bu şekilde idame ettiriyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, işiniz hakkında bilgi vermek ister misiniz?
E, işimden, e, bahsedeyim şu şekilde. Şimdi birçok iş yapıyorum. E, tabii ki, e, ilk ana mesleğim tekstil üzerine. E, tekstil, lif, iplik ve, e, kumaşların oluşturduğu malzemeler, bu malzemeleri oluşturmak için kullanılan yöntemler ve işlemlerle tüm, e, tedarik zincirindeki organizasyonları, e, kapsayan bir sanayi, e, dalı. E, tekstil çok geniş uygulama alanı olan bir sektördür ve Türkiye'nin en önemli, e, istihdam sağlayan sektörlerindendir biliyorsunuz ki. E, giyim insanoğlunun yaratılışından, e, beri en önemli üç ihtiyacından biridir. Bunlar işte giyecek, yiyecek, barınma. E, bunlar mutlaka olması gereken üç ihtiyaç. E, yani sektör olarak insanlık tarihiyle beraber doğmuş diyebiliriz.
Kesinlikle.
E, <clears throat> tekstil malları insanın kendisini hava şartlarından, dış etkenlerden korumak amaçlı, e, ihtiyaç olarak doğmuştur. E, bununla beraber işte vücudu koruma, dış etkenlerden korumanın yanında zamanla evrilerek artık bir sosyal bir markalaşmaya doğru gitmiştir. E, insanlar değişik giysilerle, kıyafetleriyle artık bir sosyal statü, e, ediniyorlar kendilerine. E, bu şekilde. E, bunun dışında, e, marka danışmanlığı yaptığım network marketing firmasında da, e, doğrudan satış ve pazarlama yapıyoruz. E, bu şekilde.
Harika. Peki marka danışmanı olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
E, bir kırılma noktası şöyle, ben tekstilde ilk başta başladığım zaman uzun süredir, otuz yılı aşkın bir süredir zaten hani bu işin içindeyim. E, bu pandemiyle beraber daha başka ne yapabilirim? Evde otururken nasıl bir, e, ekstra yapı, iş yapabilirim diye düşündüm. Bununla birlikte, e, sosyal medyada gördüğüm bir, e, Influencer'dan ürünleri gördüm ve kullanmaya karar verdim. İlk başta ürünleri kullandım. Memnuniyetim artınca bunun danışmanlığını yapmaya karar verdim. Bu şekilde başladı.
Ne güzel. İyi ki de başlamış, değil mi?
Evet.
Şahane. Peki, eee, işinizin zorlukları, keyifli yanları nelerdir?
İşimin zorlukları her markada, her sektörde olduğu gibi birçok zorlukları oluyor. Tekstil sektöründeki işimde şöyle çok hani zorluk da demeyeyim çünkü severek yapıyorum. Yani şu şekilde işte her sektörde olduğu gibi insanın olduğu her yerde hizmet sektöründe mutlaka bir takım zorluklar var. Sosyal alanlardan biraz uzak kalabiliyorsunuz, işte ailenizden uzak kalabiliyorsunuz. Her daim hani işinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Yani zorluk olarak ben en fazla bunları görebiliyorum.
Keyifli yanları?
Keyifli yanları tabii ki çok fazla. Zorlukları zaten bunu kapatıyor hani keyifli yanları. Birçok insanla iletişim içinde olabiliyorsunuz. İnsanların mutlu olmalarını, sağlıklı olmalarını sebep olabiliyorsunuz. Bunlar da keyifli yanları.
Çok güzel. Gerçekten, eee, yani manevi bir tatmin de sağlıyor, değil mi?
Kesinlikle. Hı hı.
Eee, son derece keyifli. Peki ürün ve hizmetleriniz hakkında daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Tabii ki e, ürünlerimiz e, bitkisel, doğal içerikli, temiz içerikli ürünler. E, marka danışmanlığı yaptığım firmanın ürünleri. E, bunlar e, kesinlikle insan sağlığına e, önem veren bir firma olduğu için e, aynı zamanda hayvanlar üzerinde test edilmeyen e, ve nesli biten hayvanlar üzerinde e, birçok çalışması olan, ekolojiye önem veren bir firma olduğu için tamamen temiz içerikli, insan sağlığına önem veren ürünler, işte bakım ürünleri, kozmetik ürünleri, parfüm, bu tarz ürün çeşitliliği var.
Çok güzel. Peki ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsunuz acaba?
Ee, şöyle, e, tekstil sektöründe otuz yıldır varım. Yani doksan doksan dörtten itibaren bir fiil e, yöneticilik yapıyorum. E, marka danışmanlığını dediğim gibi pandemiyle beraber iki yıldır yapıyorum.
Çok güzel. Peki yaptığınız işler arasında bir bağ var mı? Siz, eee, nasıl bir bağ kurmaktasınız?
E, şimdi bakınca sektör olarak çok farklı gibi duruyor. E, biri tekstil, biri e, kozmetik ürünleri, bakım ürünleri gibi. Fakat e, en nihayetinde sonuç olarak günün sonunda hepsi bir hizmet sektörü. E, insanlara faydalı olmak, onların mutluluğuna e, sebebiyet vermek, Bu şekilde yani satış ve iletişim her türlü olan bir, eee, sektör.
Evet.
İkisinde de ben böyle bir bağ kuruyorum.
Evet, eee, zaten artık, ııı, tekstil, eee, markaları kozmetik bölümü de açmaya başladı, değil mi?
Evet.
Birçok mağazada görüyoruz.
Evet.
O da yeni bir trend aslında, <chuckles> değil mi?
Hı hı, kesinlikle.
Peki son olarak sizce başarı nedir?
Eee, başarı hemen şöyle söyleyeyim. Şimdi başarı duygusu, olgusu herkese göre değişebilen göreceli bir kavramdır bence. Eee, bir kişi için, eee, iş odaklı başarı önemliyken diğer bir kişi için edinilmiş maddi varlıklar, eee, olabilir veya ailesi olabilir, sosyal hayatı olabilir. Eee, yani bunların hepsinin toplamının dengede olması benim için başarı. Yani dengede olmayan hiçbir şey zaten düzgün gitmez. Bunları dengede tutabilmek bir başarıdır bana göre.
Kesinlikle. O aynı zamanda insana bir huzur, din dinginlik veriyor, değil mi?
Rahatlık veriyor. Hı hı, kesinlikle evet.
Son derece önemli, yani her şeyin dengede olması.
Denge çok önemli.
Harika bir konuya değindiniz. Bugünkü konuğumuz marka danışmanı Bedriye Baltacı'ydı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.